Türkiye Genç Ali işte 15 bir ay falan oldu belki. Bir ay önce İlişkiler Komisyonu, Parlamento İlişkiler Komisyonu olarak başkan olarak arkadaşlar sağındaki üye arkadaşlarımız.
Ali Yücelen.
Ondan sonra yani TGİAD 38 sektörde ve arkadaşlar yani türlü sektörde insanlar var. Ondan sonra hem destek vermek amacıyla geldik, hem de burada bu bölgede yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız da.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye Genç İş Adamları Derneği mensupları olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne beni ziyaret etmek için geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Hüseyin Filiz, Çankırı AK Parti Milletvekiliyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Bilişim, Enerji ve Tabii Kaynaklar Komisyonu üyesiyim. Tabii bu ziyaretimizin sebebi Çankırı'da kurmak istediğimiz bir organize sanayi ile ilgili size bilgi aktarmak istiyorum. Teşvik belgesi kapsamında Çankırı bu yıl çok iyi bir noktada. Kalkınmada öncelikli 5. bölge olduk. Daha önce 4. bölgeydik. Fakat organize sanayide yatırım yaptığımız takdirde kalkınmada öncelikli 6. bölge şartlarından istifade edeceğiz. Yani Güneydoğu'daki en uç vilayetteki Diyarbakır'ın, Van'ın, Ağrı'nın, Tunceli'nin, Hakkari'nin istifade edeceği şartları, teşvikteki şartları Çankırı'ya getirmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla Çankırı'yı içinizden bilmeyen yok. Çankırı Ankara'ya 120 kilometre mesafede ama biz organize sanayiyi Çankırı-Ankara il sınırları içerisinde kuruyoruz. Yani 75-80 kilometre mesafede Ankara'ya organize sanayi kuruyoruz. Bizim havaalanına 15-20 dakikalık bir mesafemiz var. Pursaklardan, şehir trafiğinden kurtulup Pursaklardan geldiğiniz zaman yarım saat bir mesafemiz var. Gene Akyurt'a 20 dakika bir mesafemiz var. Bu kalkınmada öncelikli 4. bölge imkanları nedir dediğiniz zaman evvela arsa temininde hiç sıkıntı yaşanmayacak. Yani bedelsiz arsa tahsis edilecek. En önemli ayağı budur. Bunun yanı başında SSK primini hemen hemen ödemeyeceksiniz.
Bunun dışında faiz desteği var. Yani 5. bölge olursa %5, 6. bölge olursa %7 bir faiz desteği var. %10 krediyle faiz kullanıldığını düşündüğünüz zaman %7'sini hazine destekleyecek. Altyapısını tamamen organize sanayi olarak kendimiz yapacağız. Arazinin altyapısını kendimiz yapacağız. Altyapı bedelini dahi almayı düşünmüyoruz. Yeter ki yatırımcı gelsin. Konuyu şöyle bir değerlendirdiğimizde Sincan organize sanayi var Ankara'da. Başkent organize sanayi var. Yani bir şehir içi trafiğinden yarım saatte Sincan'a, efendim Temelli'deki organize sanayine gidecek kadar bir mesafede Çankırı'daki organize sanayine gelebiliyorsunuz. Ama kalkınmada öncelikli birinci bölge değil, 6. bölge şartlarından istifade ediyorsunuz. Dolayısıyla havaalanına yakın, hemen karayolunun kenarında demiryolu istasyonunun bulunduğu bir noktayı seçtik. Yatırım yapacak insanlar için yatırım yapılmaması için hiçbir sebep yok değerli arkadaşlar. Diğer bürokratik işlemlere gelince, bir defa Çankırı şehir içi nüfusu 75 bin olan, bu yüzden bürokrasisi çok az olan bir ilimiz. Yani büyük şehirlerde bir inşaat ruhsatını 1-2 ayda çıkarabiliyorsanız emin olun Çankırı'da projeniz hazır olduğu takdirde 1-2 günde inşaat ruhsatına haiz olacaksınız. Biz ilimizin bütün imkanlarını organize sanayi konusunda seferber ediyoruz. Şöyle bir engelimiz vardı, o engelimizi aştık. Bir ilde organize sanayileri %75'lik doluluk oranına ulaşmazsa bir başka organize sanayi kuramıyorsunuz. Ama biz 50'nin üzerinde yatırımcıyı bulduk. Başbakanlık Yatırım Kalkınma Ajansı'na dosyamızı verdik ve bu engeli takılmadan aşacağız değerli arkadaşlar. Biz sizlerle de tek tek birebir sohbet ettiğimiz zaman daha detaylı bilgi vereceğiz. Dolayısıyla bu toplantıya iştirak ettiğiniz için tek tek hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım biz de o zaman Çankırı Valiliğine yazmıştık biz. Çankırı Valiliğine muhatap ama
Tabii tabii doğru, Çankırı Valiliğine yazacaksınız.
Hazır olan arkadaşlarımız.
nezdinde madem size arz edelim dilekçelerimizi.
Tamam, hay hay.
Böylece bizden bir destek vermiş olalım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hem de bu süreçte girişimciler olarak katkı yapmış olalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben bilahare ulaştıracağım.
Tabii tabii, sizden de bilahare alabiliriz.
Sayın Vekilim, bir de bugün size bir plaketimiz var. Var. Bizim şeyimiz yok mu? Cengiz Bey, resmimiz. Hani bir evet.
Buraya bakabilir miyiz?
Peki, teşekkür ediyoruz.
Bir de evrakları verirken isterseniz.
Tamam, bir de evrakları da verirken şey yapalım.
Evet. Evet. Bunlar yatırımla ilgili talep ve tahsis yazıları. İnşallah bunları en kısa zamanda devreye sokacağız. Peki, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Buyurun.